Yeni ajanımız sonunda P B A'ye çıktı. Şu an P B A'de mevcut. on altı Kasım günü de normal sunucularda aktif olacak. Ajanımız P B A'ye çıkar çıkmaz bütün bug'ları ortaya çıktı. Aşırı çok bug var ajanımızda. Birazdan onları da inceleyeceğiz. Ajanımızın son seviye bedavaya vereceği klasik skinini inceleyelim ilk olarak. Bu arada kanalımızda Sihirpunk iki çekilişi var. Katılmak istiyorsanız açıklamada kurallar mevcut. İlk olarak ajanımızın bedavaya verecekleri skin'i inceleyelim. Klasik skin'i veriyorlar bedavaya. Yeni çıkan Battle Pass klasiğine benziyor birazcık. Bu ajanımızın son seviyesini tamamlayarak bu klasiğe sahip olabiliyorsunuz. Ajanımızın aşırı büyük bir bug'ı var. Onu inceleyelim bir de.
You can see the bullet trail going out. Like.
Bug'ımız gerçekten çok ilginç bir bug. Tabi oyuna çıkarken bunu yüzde yüz düzenlerler. Çünkü çok büyük bir bug. Attığınız her kurşun dümdüz gidiyor. Adama, yani mantık olarak adama isabet etmiyor ama sizin gördüğünüz izler dümdüz gidiyor. Fakat adama da headshot gitmiyor. Onun dışında normal isabet oranı da çok yüksek. Yani adam Q yeteneğiyle sürekli sol tık yapıyor ve mermilerin çoğu tutuyor. Normal şeriften daha isabetli bir silah. Ben onu anladım bu videodan. Yürüyerek bile sıkabilirsiniz benim tahminimce. Tabi gelince daha detaylarını da göreceğiz. Ajanımızın kontratları belli oldu. Ajanımızın seviye dokuz kontratındaki kart bu şekilde olacak. Ücretsiz sahip olabileceksiniz buna da. Videom bu kadardı. Kısa bir videoyla sizlere güncellemeleri göstermek istedim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.